Burası hareketlenecek gibi smoke'lar geldi. Bir tanesi mini bir smoke. Ama vent tarafına atılan, ipler tarafına atılan smoke. Oh, Mixwell'den iki tane skor ortada. Orada 3 kişilik bir savunma olduğundan söz etmiştik. Zaten nukkye'den bir katkı olmadan bunu hoody Mixwell ikilisi kolay gösterdi ve hemen ışınlanmasını da kullanan Mixwell Ivan tarafına gidiyor. Aslan'dan önemli bir skor var yalnız burada. Şimdi nukkye ile karşı karşıya geliyoruz. Aslan üzerine doğru koşuyor. Nukkye hiç bu düelloyu istemedi ve
30 seconds left.
Tek B var.
bir tane B oyuncusu var şu anda. O da AvovA. aimDLL atladı Heaven'dan takım arkadaşlarıyla birlikte. Şimdi Avova'nın nerede olduğunu öğrenmiş olduk. Böylece Aslan'dan nukkye skoru da geliyor.
Çok güzel.
3 ve 3'e geldi bir anda durum. AvovA bir headshot gönderdi. Şimdi Spike kuramadık.
Çıkacaklar.
Kuramadık Spike'ı.
One enemy remaining.
aimDLL tek başına. aimDLL döndü, onu da vurdu yalnız.
5 saniye. Vakit yok maalesef.
Vakit yok. Vakit yok ve AvovA olay yerinden kaçacak.
Maalesef.
aimDLL bir anda kazanılabilir bir duruma getirdi belki. Onu destek olarak rampa tarafına geçirdi BBL tarafı. Şimdi aimDLL de geçiş yapıyor. Geride bıraktığımız bir isim var. O da Aslan.
Yani Aslan burada yeteneklerini destekleyici olarak kullanabilir. nukkye bir flash atıldı. Renk tesiyle bombayı bırakıyor. Desteğinde Mixwell olacak ve Mixwell'e karşı pek dikkat göstermiyoruz.
Spike down A.
Aynı zamanda burada duvar var.
Oo.
Çekme var. Viper perdesi var. O kadar fazla yetenek var ki işimiz çok zor çünkü bununla birlikte 3 tane de rakip var. Heaven'da aimDLL bir kill çıkarmış. Daha fazlasına ihtiyaç duyacağız. Vura vura girmemiz gerekiyor. hoody Turko'yu yakaladı. hoody inisiyatif almaya çalışırken bu bizim ekmeğimize yağ sürebilir. Stun'dan etkilendi nukkye. 2 ve 3 Kushner'ın da AimDLL'in de yerini biliyorlar. Ve bu noktada çok zorlandı Meddo.
Meddo çok zorlandı.
Ama Kushner'ın da canı çok azaldı.
Evet, burada Kushner, aimDLL, hemen bir takas var aimDLL'den ama 14 can Spike yerde.
One enemy remaining. 30 seconds left.
AvovA ve nukkye'nin önünde. Şimdi nukkye atlıyor orba almaya çalışırken bir şeyler aradı. Şimdi Kushner ortada. Duvar arkasında aimDLL başlıyor.
Güzel, <laughs> güzel haber.
Açılışı yapıyor. hoody üzerinde. Orada yalnız Kushner'ı beklemeyebilir. nukkye ve Aslan.
Harika bir başlangıç. Buna ihtiyacımız vardı. Buna ihtiyacımız vardı. Çünkü bir yandan da tabii işkillenmemiz gereken, endişe etmemiz gereken bir Mixwell ultisinden bahsediyoruz. Ki bonusu da kaybettik. Fazla geride başladık. Herkes Avova'nın sağında. AvovA burada sağdaki oyuncuyu biliyor. Yani birden fazla kill almaması önemliydi Avova'nın.
Spike down B.
Bunu sağladık Aslan Başınov'dan. Bir başka kill daha round içerisinde Mixwell. Şimdi Kushner'ı fark etti. Vuruşunu kaçırıyor. Mixwell umarım bu ultiyi boşa kullanmış olur.
Evet, boşa kullanmış oldu.
Last player standing.
Aslan'dan gelen bir skor daha var.
<laughs> Shadow.
Aslan BBL tarafı.
Agresif nukkye, agresif Aslan Maşadov üst üste roundlarda Aslan Maşadov Astra'yı aldı.
Yanıyor, yanıyor.
Vurmaya da başlıyor. Split haritasında onun bu performansına ihtiyacımız olduğundan bahsetmiştik. Şimdi orta bölümde peek arıyorlar ama bize karşı bunları yapmaları bize avantaj sağlıyor. Bizim işimize geliyor. Ve 3v5'te Hoody'ye de bayağı bir hasar vermiş olduk. 63 canı var. A'ya gitmeye çalışacağız. Çünkü A'ya sızan bir pAura söz konusu. Noktada geçmemiz gereken tek engel Meddo olacak. aimDLL'in yetenekleri de var. Ulti de kullanılıyor. Basit havuzunu kötü attı bu arada ulti etkisiyle ulti ama yani Qutioner'ı güzel <laughs> düşürdü.
Yani gerçekten onu da yani güzel.
Yalan yok ama takas var.
pAura'yı burada bekleyecekler mi bu kadar derinde? Tabii ki beklemeyecekler ve pAura
Dolayısıyla direkt içeri girmeye çalışacak Kushner. Şimdi satchel'ları kullandı. Site'a atladı. Atılan bu smoke arkasında kalıyor. Site'a giremedik tam anlamıyla. Şimdi girmeye çalışacağız. Kushner biraz dikkatsiz Meddo. Kill aldıktan sonra ultiyi açacak mı? Açmayı tercih etmedi. Ve etrafta Raze var, Chamber var. Site'e ilerliyoruz. Meddo bir canda üstüne gideceğiz.
Aslan.
pAura'nın da canı az. hoody Turko'yu yakalamış. Dikkatli olmamız lazım.
Evet, orada pAura'nın canı da çok değil. aimDLL de çok ciddi bir hasar almış. Aslan'dan ve aimDLL'den gelen skorlar var. Yalnız bu round yine de hala riskli. Hoody'nin canı çok az.
Spike yerde.
Şimdi hoody Aslan'ın yerini tespit etti. Bir can sadece. AvovA onları çekiyor. aimDLL'i gördü. Bu hiç iyi olmadı. Spike Smoke'un arkasında düştü. Aslan için şimdi 50 saniye ve 1 ve 2 atılması gereken bir clutch var. Ve pozisyonu da ortaya çıktı o Şahin'le birlikte.
Net belli.
Şimdi Aslan elinde sadece bir tane yıldızı var. Hoody'nin canı çok az. Bu round kesinlikle kazanılabilir nitelikte. AvovA'ya giden bir tane Phantom var.
Yani.
Unutmak gerekiyor. Şimdi hareketleniyor ama arkasından gelen gibi oyunu yine A'ya doğru çevirdik.
Bolca yaptığımız gibi
Mixwell ışınlanması olduğu için agresif bir pozisyon tutuyor şu anda. Yalnız Qutioner'ı gözden kaçırdı ve bir oyuncuyu gördü ama Kushner yine çok dikkatsiz.
görmedik bu işi.
Ve hemen geriye doğru çekildi. İşaretlendikten sonra kamera tarafından Mixwell bir kere daha istiyor ve çok da ciddi bir hasar bıraktı pAura'ya. 10 cana kadar düştü. 4 oyuncuyla birlikte rampadayız. Mixwell! Mixwell neler yapıyor?
Nereye gidiyorlar?
Nereye gidiyorlar?
Gelin, gelin.
Turko'dan da ulti geldi.
Sıkıntı yok.
Bir anda 4 ve 2'ye geldi.
Gelin.
Bu round çok avantajlıydı halbuki G2. pAura 11 can. Önce kendisi atlıyor takım arkadaşlarına pozisyon hazırlamak için ama o çok iyi bir senaryo olmadı sanki.
Geç.
nukkye geçişi engellemeye çalışıyor. Ulti hiçbir işe yaramadı. nukkye bir tane bulabiliyor sadece. 1 ve 2'si var şu an AvovA'nın oynaması gereken. Geçişi gördü.
Gördük galiba.
Biz de onu gördük. AvovA çekmesini kullanacak. Gecikti birazcık. Bir pozisyon vermeyelim ona. Aslan aimDLL ikilisi. Şimdi AvovA bir smoke geliyoruz üzerine.
Geliyoruz.
AvovA!
Dikkat!
AvovA nasıl?
Dikkat!
Nasıl? Nasıl astral formdaydı?
Bilmemesi lazım. Bu round oldukça kritik.
Yani bu kill...
Kushner'da bir ulti var. Kaplan erken kullanıldı yakında. Sky yakalamak üzereyiz ama bu flash'ı da kırdık. Fight'ı çok cesurca isteyemedik ve düştüğümüz yer burası bir çukur.
Oh, oh.
Nukkye kill geldi Turko'dan. Turko'dan gelen bu kill sonrasında 4v4 Turko tekrar piklemek ister mi? AvovA İnce bir açıyı tutacak. Orası oldukça kalabalık. Nukkye kill almış. Dikkat edelim. AvovA yakın kalmaya çalışıyor. Verilen hasar var. Nukkye bir canla buradan kaçacak ve 3v4 pozisyonda kişi avantajı onlarda kalırken biz Heaven tarafında Kushner'la, özür diliyorum, Heaven tarafında aimDLL'le önde ilerliyoruz ve Avova'yı yakaladı.
aimDLL ultisi geldi. Ulti geldi. Ulti geldi.
Ama Mixwell buradan kaçabilir gibi duruyor. Hayır, kaçamadı.
Yok, kaçamadı.
Güzel, 2v2.
Kaçamadı. Şimdi Meddo nukkye ikilisi hayatta. Aslan Maşadov'da bir yer gök ayna var. Şimdi Plant alındı.
30 seconds left. Spike planted.
Aslan kullanmak isteyecek mi? Evet. Yer gök aynayı kullanıyor. Nukkye'nin canı çok az, unutmak lazım. Spike'ın üzerine doğru Medo'dan gelen bir asit havuzu var.
One enemy remaining.
pAura nukkye'yi bulmayı başardı. Meddo 1v2 clutch. Bir tane daha vermeyelim. Aman. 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 Aman.
Seçillerle koşmaya çalışacak bir yere.
Yani bu
Bu sefer Heaven'a doğru yöneliyoruz. Boombot bıraktı. Tuzak orada alınmış oluyor.
pozisyon da ortaya çıktı.
Vent'e doğru inmeye çalışacak Kushner. Atılan bir Skye kuşunu ortaya doğru gördük. Tabii buradan sonra zaten Vent'i tamamen bırakmış durumdalar. Alınan pozisyonun çok bir önemi kalmadı. Özellikle pAura'nın artık bulunduğu konum bizim adımıza çok kritik olacak. Smoke açıldıktan sonra bir pick geliyor. Aslan düştü. Smoke oyuncumuz gitti.
Spike down mid.
Hoody burada sıkıştı mı? Mixwell'in yardımı söz konusu ama üstüne de gitmiyoruz zaten Hoody'nin. pAura kritik ama Medon'u yakaladı artık 3v5. Ve Turko'dan gelen tek sonrasında Kushner'ı bir takas alıyor. Kushner'da ulti var.
Ulti var.
Ekstra çıkar mı? Çıkmalı. Artık çıkmalı.
Çıkmalı. Bir tane de bizim lehimize iki oyuncu ipler tarafından geliyor. Mixwell hoody ikilisi. Kafayı gördü aimDLL. Bir tane buldu. İkincisini bekleyecek mi? Bir sarsma gönderiyor. Sersemletme gönderiyor. Oraya isabet etmedi. Sanırım Hoody'ye şu anda. Hoody'nin şu an bir flash yok. aimDLL AvovA'yı düşürdü. 1v2 artık olmasın. Hoody tek başına.
Kushner'da ulti var.
Kushner'ın ultisi var. Kushner'ın ultisi var. Hoody arkalamış olabilir aimDLL'i şu anda. Kushner da oraya bakmıyor. Şimdi aimDLL arkasını dönmedi. 10 mermi yeterli olacaktır buraya.
Döndü döndü döndü.
Artık vermedi ki artık 1 v.
Eğer mükemmel. Ve şimdi kullanılan bir stun, yine Kushner ultiyi açtı. İlerleyecek. Kill çıkartamadık bu esnada. Hasar da yok açıkçası pek fazla ama orta hakimiyetini sağlamaya çalışıyoruz. Viper ultisinde Kushner ultiyi düşürdü. İçeriye doğru girecek miyiz? B'de tek bir oyuncu var. O oyuncunun üstüne gitmeye çalışacağız Mixwell. Rotasyona destek sağlamaya çalışıyor. Kullanılan şok. Yine Kushner'ın yetenekleri var. Mixwell'e karşı dikkat etmiyoruz. Bir tane kill aldı Mixwell. Bu noktada tabii ki 4v4 Mixwell bir pick daha almaya çalışacak mı?
Bir daha istiyor Mixwell.
aimDLL bıraktı buraya. Site'e girmeye çalışıyoruz. Avova'yı fark edemedik hala. AvovA ilk olarak Mixwell yine kontakta, Aslan Avova'yı düşürmüş. Yine CT tarafında bir oyuncu. Meddo. Dikkat etmeliyiz. Turko nukkye'yi yakaladı. Mixwell'in nerede olduğunu biliyoruz. 2v2 başka 2v2 bize dönmeli artık.
Bize dönmeli artık. Yalnız bir sersemletme geliyor orada. Ah, o sersemletme gelmeden Meddo Turko'yu düşürdü. aimDLL 1v2 clutch. Bu sefer bizim olsun artık. Bu 1v2 clutch. Mixwell'in canı çok değil. Medo'yu bulduğu takdirde işler çok zor olmayabilir onun için.
Şimdi aimDLL, Spike onun üzerinde, daha 35 saniyesi var. Bunu bekleyecekler mi? Ama Mixwell hala ama unutmayalım bir yer gök ayna ve bir nefes keseni mevcut G2 tarafının. Hiçbir şey görmedi hoody.
Önemli bu. Bu sefer de tabii belirtelim, nukkye'de bir ulti var. O yüzden kalabalık olduğumuzu çok belli etmememiz lazım. Belki de pAura kill aldı.
Oo, çok iyi düello.
nukkye ultiyi açtığında burada kimse yok.
nukkye.
Güzel bir haber.
Evet, kimse yok. Evet.
Raze ultisini burada...
pAura var. Boşa gitti.
Evet. Boşa gitmiş oldu ve pAura beklemiyor.
pAura duyuyor sesleri. Duyuyor sesleri.
Mixwell, AvovA yalnız site'e giremedik.
Aa.
pAura kill aldı. AvovA sokmuyor bizi içeriye. Geçiş izni yok. Ve maalesef son round.
Info da gitti. Şimdi ortada botla Kaplan bir arada kullanıldı. Orada bir çekme geldi. Mixwell entry'yi bulan isim oldu. Bir çekme var. Duvar kullanıldı Turko tarafından. 5v4 sayı avantajı burada G2 tarafında. Heaven kontrolü tam olarak alınmış değil. Şimdi Turko bir ekstra yapmaya çalışıyor. Kör oldu ama Mixwell de kör. Ve oradan Turko çıkmaya başardı. Burada bir karmaşa var yalnız.
Yani
Şans da birazcık artık onların yanında ama Mixwell aslanı buldu.
ya o fight o kadar uzamamalıydı. Maalesef uzadı ve Mixwell yine deliye vurdu.
Görmüyorken vurdu bu arada.
Evet, Mixwell yine deliye vurdu ve vurdu.
Smoke'un içerisindeyken. Evet vurdu yani.
Açıkçası tabanca roundu comeback'te olmazsa olmaz, çevirmemiz gerekiyor Turko. Önemli bir başlangıç. Bir kill daha alır mı? Viper'da aimDLL geldi, yardıma yakaladı.
Bravo, 3 ve 3.
3 ve 3'te iki oyuncumuzun yeri belli nukkye. Heaven altında hoody dolaşıyor.
Aa, hoody, hoody, hoody.
Bu çok büyük bir dezavantaj. Turko da yakalandı. aimDLL de yakalandı. Bir de hoody döndü.
Ah. Var artık Heaven kontrol altına alındı.
pAura'yı buldu. hoody
Kamera kırıldı. Şimdi bir orayı yavaşlatmak için bir şok patlaması geldi. Meddo kendisini güvenliğe atıyor. Bir de üzerine sarsma geldi ama Mixwell yine açılışı yapan isim. Hücum tarafında gerçekten bir düelist gibi kullandı şu ana kadar pAura. Çok önemli bir role sahip ama Mixwell yanıyor şu anda.
bizim maçı beklemiş biraz da Mixwell galiba.
Ve nukkye roundu bitirmek için çok uygun bir pozisyonda.
Nukkye'nin elinde Spectre var. Phantom olsaydı muhtemelen çok daha rahat ayrılacaktı buradan. Ve Turko Mixwell'i yakaladı. Bir flash pick, Turko o rakibini de düşürmeyi başarıyor.
Turko.
nukkye Qutioner'ın canını bire kadar indirmişti. Turko bir can tazelemesi verecek Qutioner'a. Burada imkansıza benzer bir roundu 2 ve 5'ten geri çevirmeye çalışıyoruz. Turko'nun aldığı 2 kill sonrasında tabii özellikle Meddo'nun pozisyonunda bir bilinmez ama Qutioner onu fark etti.
Aa, gördü.
Üstüne doğru gitmek zorundayız belki de. Hayır, Meddo çıktı, fight kazandı zaten. Turko tek, güzel bir kill. Ekstrasını da bulur mu? Yine Meddo'nun yeri belli. nukkye arkadan geliyordu. Burada özür diliyorum. nukkye geldi zaten çoktan. Burada tabii 3 rifle'ımız var. Bir shotgun B'ye girmeye çalışıyor. Bu aşamada G2 ekibi ve B site içerisinde hiçbir oyuncumuz yok.
Bir Mixwell ultisi söz konusu. Onun dışında biz de Turko ultisine sahibiz ve Turko Heaven pozisyonunda nukkye içeriye kadar ilerledi. Smoke içerisinde bekleyecek Shotgun. Aslan Maşadov da bu shotgun ama kill'i bulamadık maalesef yakın mesafede ve entry almış oldular.
Aa.
CT kontrolü onlarda. Turko nukkye'yi yakaladıktan sonra Aslan'ı kaldırabilir eğer burada Mixwell'e geçebilirsek. Mixwell rakibi burada geri itebilecek miyiz? Çok zekice bir hareket yaptı Mixwell. Zannediyorum süslemeye çalışıyor bu oyununu. Bir de shotgun kill'leri, ulti kullanılacak, görüşleri geri kaldırıyor. Şimdi atılan bir havuzu var. İki oyuncumuzun nerede olduğu onlar için net bir şekilde belli. Ki burada açılan smoke, kullanılan asist havuzu. Heaven'a çıkmak istedik. Çok fazla süreye katlamaya çalışacak görüşleri altında bir oyuncu farkında değil. Meddo 2 kill almayı başardı ve G2.